Hello, everybody. Uh, yes, we know what uh, we can expect uh, of tomorrow's game. Uh, it will be a difficult game, uh, especially after the, the first game we lost. Uh, but uh, I think uh, in the first game we had uh, really good moments, uh, especially second half we played really well, but uh, in the end we lost. Uh, but uh, I think still is everything open, and uh, tomorrow, uh, with the support of our fans, uh, we can do it.
Herkese merhaba. Yarınki maçta bizi nelerin beklediğini biliyoruz. Zor bir maç olacak. Özellikle ilk maçta almış olduğumuz mağlubiyetten sonra ama ilk maça baktığımız zaman da maç içerisinde iyi olduğumuz anlar vardı. Özellikle ikinci yarıda iyi bir oyun sergiledik ama maçı kaybettik. Fakat turun hala ortada olduğunu düşünüyorum. Taraftarlarımızın da desteğiyle bunu başarabiliriz.
Thank you so much. Uh, yeah, I, I spoke with the coach during the whole period I was not here, and uh, me uh, together with the, with the club, with the president, with the director, with everybody, try to do the best to, to bring me here as soon as possible. Uh, I hoped that uh, it will be sooner, but in the end I came uh, maybe four days before the first game.
Çok teşekkür ediyorum. Aslında bütün bu süreç boyunca hocamızla görüştüm, hocamızla konuştum. Ben, kulübümüz, başkanımız, direktörümüz ve herkes bu transferin bir an önce sonuçlanması için elinden gelenin en iyisini yaptı. Tabii ki bunun daha önce gerçekleşmiş olmasını dilerdim. Çünkü geldiğimde zaten ilk resmi maçımıza dört gün kalmıştı ama ben çalışmalarımı Paris Saint-Germain'deki arkadaşlarımla en iyi şekilde geçirdim. En iyi şekilde çalışmalarımı sürdürdüm. Ki şimdi de zaten önemli ve zorlu maçlara e, başlayacağımız bir sürece giriyoruz. Ben bu yüzden kendimi hep fit tutmaya, hep hazır tutmaya çalıştım. Benim için gerçekten anlamı büyük. Hem hocamızın hem kulübün, bütün herkesin bu süreç boyunca yapmaya çalıştığı şeyler benim için gerçekten çok anla- anlamlı. Bu takımın kaptanlarından biri olduğum için de gurur duyuyorum ama hocamızın da daha önce belirtmiş olduğu gibi mevzu o kaptanlık band, pazu bandını kolunuza takmak değil, önemli olan takımın başarılı olabilmesi için elinizden gelenin en iyisini yapmaktır. Ben de elimden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyorum. Soru şu şekilde, yarın aynı zamanda e, aynı ülkeden olduğunuz Sauer'le karşı oynayacaksınız. İlk maçta da oynadı. Kendisi hakkında ne düşünüyorsunuz? Oyuncunun cevabı şu şekilde: evet, kendisini milli takımdan tanıyorum. Kendisi genç bir oyuncu, yetenekli bir oyuncu. Bence Slovakya'da şu andaki en iyi kanat oyuncularından bir tanesi. Ona oynamak her ona karşı oynamak her zaman zordur ki ilk maçtan önce de Mert Müldür'ü Leo'ya karşı uyarmıştım. Kendisiyle konuşmuştum bu oyuncu hakkında. Yarın umarım kendisi gol atmaz ama onun dışında kendisine en iyi dileklerimi iletiyorum. Çünkü kendisi hem iyi bir insan hem iyi bir oyuncu.
Kendisinin özel bir konuşması olmadı. Bu dört kişiyi çağırdı. Ben, Mert, İrfan ve Fred'i çağırdı yanına. Ki bizler de zaten biliyorduk bu takımın kaptanı Mert ama hocamız Mert sahada olmadığı zamanlar için kaptanlarının kararını vermişti. Ama özel bir konuşma yapmadı ki belirtmiş olduğum gibi önemli olan o pazo bandını takmak değil, önemli olan takıma göstermiş olduğunuz liderliktir ki bu sadece bu dört oyuncunun sorumluluğu değil, takımdaki herkes bu anlamda takıma yardım edebilir. Evet, hocamızın da belirtmiş olduğu gibi cehenneme hoş geldiniz diyoruz ki benim de hiçbir şüphem yok. Yarın inanılmaz bir atmosfer yaratacak taraftarlarımız. İlk düdükten son düdüğe kadar bizim için itici güç olacaklar, bizi destekleyecekler. Bizler de elimizden gelenin en iyisini yapacağız unutulmaz bir gece olabilmesi için.
Oyuncu.
Açıkçası önemli değil kimin oynadığı veya beşli mi oynadığımız, dörtlü mü oynadığımız, bunların bir önemi yok. Bizim için önemli olan şey takım olarak kazanmamız ve takım olarak gelişmemiz ki antrenmanlarda da bunları geliştirmeye çalışıyoruz. İyi olmayan, iyi işlemeyen şeyleri geliştirmeye çalışıyoruz. Belirtmiş olduğum gibi bizim için en önemli şey kazanmak ve bir üst tura çıkmak. Kimin oynadığının bu anlamda bir önemi yok ve nasıl oynadığımızın bir önemi yok.